Ya gelirse?
Kim?
Alara.
Gelsin. Gelmez ki. Sen niye böyle bir şey söyledin ki şimdi?
E yalnızım dedin.
Aslı gelme beni ya. Bir dur.
Gençler bakın hele bakın. Size ne getirmedim.
Yok artık.
Senelerdir dolabın bir köşesinde. Nasip sanaymış. Düğünü de giyiverin kızım. Bak.
Tabii ya. Haydar amca büyük masraftan kurtardın sen bizi vallahi.
Ha.
Yani baksana işlemelerini falan çok güzel duruyor.
Hakkı el işlemesi.
Evet. Giy bir şey yap ya. Bir bak bakalım gelin hanım üstüne olacak mı? Hadi.
Neresiymiş burası ya? İnsan bir tabela koyar.
Burası diyor. Dursana burada. Ay.
Ah! Bu ne ya? Yarasa gibi.
Sen gözükme, bin arabaya.
O niye?
Ateş yükselmesin şimdi hemen.
Yükselsin ne olacak?
Uzay, ben sana ne dedim? Lafımdan çıkmak yok.
Çek şunu. Hesapsız kitapsız bir laf ediyorsun sonra rezillik.
Ya kızım eğlensin işte ya. Ya Haydar amca giymiyor bu.
Kız evi nasıl evi? Bastıracaksın oğlum.
Rahmetli Hatice teyzenin miydi bu?
Rahmetli nasıl sığsın ki ona? Gençliğinde bile 130 kilo çekiyordu.
E kimin o zaman ki bu?
Yoksa üzüm yenge için mi diktirdiydin sen bunu?
Ama adı batsın. Üzüm iyi giymiş. Ne üzümü? Sirke oldu sirke.
Kim ki o?
Uzun hikaye. Sevmiş alamamış.
Aa.
Büyük aşk. Komşusu. Kelebeğin yengesi.
Oha! Ne diyorsun ya?
Hadi kızım inat etme. Giy şunu.
Evet ya Aslı giy şunu ya giy. Bak seni <laughs> ata da bindireceğim. Gelinim benim. Hadi giy şunu ya. <laughs>
Ateş?
Ha? Şimdi de eğlen bakalım.
Hadi hadi.
Ver giyeyim.
Ne oluyor burada ya?
Ana, Clara mı? Türkçe biliyor mu bu?
Benim eltim.
Ya sen nasıl buldun burayı? Ha?
Bu mu senin çalışıyorum dediğin, yalnızım dediğin?
Aşkım izah edeceğim sana biraz beni dinlersen şimdi.
Ana! Aşkım mı dedi bu?
Demedim aşkım demedim.
Demedin mi?
Demedi demedi. Damat, dikkat et. Ateşe atıyorsun kendini ha.
Haydar amca bir dur amca bir dur. Bir dakika dur.
Damat mı?
Bana da sürpriz oldu.
Biz...
Biri bana açıklayabilir mi burada ne oluyor?
Tamam biz çıkalım sana açıklayacağım ben. Hadi.
Aslı, Bırakma gitmesinler.
Ya bana ne Haydar amca ya?
Olur mu kızım? Anca beraber, kanca beraber. Güveyin, düğün öncesi aklı karışır.
Düğün mü? Ay başım dönüyor benim.
Sevgilim vallahi bir şey yok. Anlatacağım. Şuraya bir çıkalım. Vallahi her şeyi anlatacağım sana, tamam mı?
Aslı, hatalısın.
Ben mi?
Ateş bayılmadan bana bir açıklama yapar mısın artık?
Ya mecbur kaldım Alara. Adam iş vermesi için mecbur böyle bir şey yaptım. Yalan söyledim.
Evleniyoruz mu dediniz? Ya bak söylerken gözüm kararıyor ya. Neden böyle bir yalan söylüyorsunuz?
Alara, Aslı'yı adam çok seviyor. Başka şekilde kabul etmezdi.
Bana ne Aslı'dan ya? Başka para kazanacak yer mi yok?
Ya Alara, Aslı'yı niye kıskanıyorsun? Aslı kıskanacak biri mi? Bilmiyor musun Aslı'yı?
Ben ne kıskanacağım onu ya? Bana neden yalan söylüyorsun, yalnızım diyorsun?
Yanlış anlarsın dedim. Söylemeyeyim dedim.
Bravo Ateş, şu an çok doğru anladım.
Alara bak, para kazanmamız lazım bizim değil mi? Çok acil hem de. Yoksa baban babamı köşeye sıkıştırmış durumda zaten.
Hayatım para kazan. Ama benim sevmediğim şekillerde değil.
Tamam. Tamam, sen nasıl istersen öyle kazanacağım, tamam mı?
Salak. Leş gibi kokuyorsun.
E peynir işte.
Üf, ekşi ekşi. Iy.
İyi, sarılmayız o zaman.
Üf, tamam şaka şaka gel. Ay vazgeçtim, iğrenç.
İğrenç değil mi? E ben dedim sana.
Sen ne arıyorsun lan burada?
Uzay ben sana arabandan inme demedim mi?
Bunu mu getirdin yanında?
Ya nasıl gelebilirim, arabam mı var?
Yalnız lütfen benimki bir arabadan fazlası şimdi o konuda bir...
Sus Uzay.
Sen bunun bize ne yaptığını bilmiyor musun Alara?
Konuştum pişman.
Bunda pişman olacak tip var mı ya? Baksana şuna.
Yok vallahi pişmanım. Bu ne ya? İtalyan bunlar mahvoldular ya. Of! Ha? Bana bir şey mi dediniz?
Özür dileyecek senden.
Ha, özür dilerim kardeşim.
Lan elimden bir kaza çıkacak. Sen de var ya, helal olsun bunu buraya getirdin. Tamam mı? Hiçbir şey demiyorum sana.
Ya ama nasıl tek başıma gelebilirdim?
Dolmuş diye bir şey var kızım.
Bu sıcakta.
Hiç gelmeseydin o zaman Alara.
Ama Ateş ya.
İşim var benim, hadi.
Ya ama ben seni hemen affetmiştim.
Ya ne yaptım ben sana, ne yaptım? Düşmanınla kol kola mı gezdim?
Ben kimseyle kol kola gezmedim.
Hadi.
Bak şimdi hiç üzülmüyorsun. Gidiyoruz güzel bir yemek yiyoruz.
Uzay. Şansını zorlama, sinirimi bozma. Alırım arabanı. Burada tek başına kalırsın, ben de giderim.
Bak işte o zaman mozzarella'ya dönüşürüm.
Uzatacak mısın?
Bir şey uzattığım yok benim. Diyeceğim dedim ben.
Ben de bu faturaların içinden çıkamıyorum.
Ver bakayım. Tarihini değiştir, bir gün sonra yaz. Önümüzdeki ayın sonunda ödersiniz.
Nasıl? Kanun dışı değil mi bu?
Ne alakası var ya?
Ne bileyim, konu vergi ve sen olunca.
Kabahat bende tabii.
Tamam neyse alınganlık yapma. Bak bakayım oldu mu?
Olmuş.
Hadi ya. Süpersin. Ben de ödemeleri nasıl yapacağım diye düşünüyordum.
Yani aslında burası para kazanmayacak yer değil. De siz işletmeyi bilmiyorsunuz tabii.
Ne yapalım peki?
Ben işleteyim.
Faryalı varken.
Faryalı kuş mu konduruyor buraya? Tam kalsın ortak olarak canım. Ben işleteyim ama.
Şimdi de bunu mu buldun Evren?
Para lazım kızım, para. Sen çocuklarla konuştun mu? Ne haldeler?
Tabii konuştum.
İyi o zaman bir daha düşün. Buraya benden daha fazla kimse para kazandıramaz biliyorsun.
Yıldız! Yıldız! Faryalı bir otobüs müşteri getirdi.
Ne? Hadi ya. <laughs> Nereden?
Evet. Otelimize hoş geldiniz. Gözde Hanım misafirlerimiz. Welcome everybody. Willkommen, benvenuto.
Please, please, this way. Gözde Hanım will help you. Will guide you to your rooms, everybody.
Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle alacağız.
I'll help you with your luggage.
Şöyle alalım. Alayım ben bu valizi.
Please.
Yo yo, hiç zahmet etmeyin.
Kelebek nerede kelebek?
Zahmet etmeyin ben.
Biz alırız, biz alırız.
Peki o zaman bu yolda. Hoş geldiniz, welcome.
Ya zaten ne zaman ihtiyacın olsa olmaz arkadaş.
Ay güzelim, senin adın ne?
Evren gel bakayım buraya, bavullara yardım et.
Hadi lan.
Bu arkadaş bavullarınıza yardım edecek, parayı sever, güzel tip atın. Tip bahşişi sever kendisi. He loves the money, so tip him good.
Bizim otel bundan büyüktü ama.
Ya arkadaşım oylama yaptık ya yolda. He, daha ucuzunu kabul ettiniz. He? Denize bayılacaksınız denize. Hadi. You will not regret the sea, wonderful sea.
Öğlen yemeği de dahil mi?
Oo, bir kahvaltı yapacağız ki artık yerin kalırsa, yerin kalırsa. Hadi bakalım. Gözde Hanım yok yok yok, ben alacağım onları, ben alacağım.
Sen nereden buldun bunları?
Seni çalıp koyduğun yerden. Aramadım ortanca hiç seni. Hadi bakayım. İki tane bavul taşı da çorba paran çıksın bari.
Hadi be.
Yayan gitmeseydin. He? Şu ortanın arabasını da alıver götür bari. I am coming everybody. You will love our hotel. Yıldızlı with the star.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.